Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim 4 ve 4'ün katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay ve de güzel bir model. Evet, şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayalım. Şöyle 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, şöyle 20, 4 ve katları artı 2 demiştik. 2 tane kenar ilmeği ilave ediyorum. Toplamda 22 ilmekten anlatım yapacağım size. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Ve başlayalım. Şöyle ipimizi de biraz kısaltalım. Evet. Ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Şöyle bir iki sıra haroşa ördükten sonra ön yüzden modelimi kuracağım. Siz tabii ki dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Ben şimdi haroşemi örüp geliyorum. Ben şöyle iki sıra haroşemi ördüm. Şimdi ön yüzden modelimi kuracağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimin arkasından şu şekilde şişimi geçiriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Burada bir arttırıyorum. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum.
Ve çıkardım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Burada bir ilmek arttırdık. Burada bir ilmek eksiltmiş olduk. Yani ilmek sayımız yine aynı. Devam ediyorum. İki ilmeğimin arka kısmından bir ilmek çıkarıyorum. Bir arttırıyorum. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. Ve çıkardım. Sıradaki iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. İlmeklerimi biraz sıkı yapmışım. Onun için biraz zorlanıyorum. Yoksa modelin yapım aşaması oldukça kolay. Devam ediyorum. Sıradaki iki ilmeğin arkasından ilmek çıkardım. Bir doladım ve iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Çıkardım. Sıradaki iki ilmeği birlikte düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimin arkasından şu şekilde ilmek çıkardım. Bir doladım. İkisini birlikte düz örüyorum. Şöyle tekrar yapalım. İpim ayrıldı. Evet, devam ediyorum. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Sıradaki iki ilmeğimin arkasından bir ilmek çıkarıyorum. Bir arttırma yapıyorum ve bu iki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Devam ediyoruz. İki ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Ön yüzden modeli kurduk. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 1, şöyle 2, şöyle 3. 3 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu uzattığım ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Tekrar 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Aradan çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Aradan çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bu modelde ters örgü yok. Arkada da önde de örme işlemimiz düz. İpi benden yana aldım. Örmeden aldım. İpi tekrar arkaya aldım. Yine 1, 2, 3 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu ilmeği örmeden yine sağ şişimi aldım. Şöyle kenar ilmeğini de ters ördüm. Bakın modeli bir kez kurduk. Şu anda anlaşılmıyor. Model üst üste geldikçe daha iyi anlaşılacak. Şimdi bir kez daha birlikte kuralım modelimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ne yapmıştık başta? 2 ilmeğimin ara kısmından ilmek çıkardım. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte düz ördüm ve çıkardım. 2 ilmekten 3 ilmek elde ettik. Daha sonra aradaki bu 2 ilmeği birlikte düz örüyoruz. Yani burada arttırdık, burada eksilttik. İlmek sayısı yine aynı oldu. 2 ilmeğimin arkasından ilmek çıkardım. Bir doladım. İkisini bir düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte yine örerek tek ilmeğe düşürdüm. Devam ediyorum. 2 ilmeğimin arka kısmından ilmek çıkardım. Bir doladım. İkisini birlikte düz ördüm. Aradaki iki düz ilmeği yine ikisini birlikte düz örüyorum. Tekrar aradan ilmek çıkardım. Bir doladım. 2 ilmeği birlikte ördüm. Bu iki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Aradan çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpimi arkaya aldım. Yine 1, 2, 3 ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Aradan çıkardığım ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpimi tekrar arkaya aldım. 3 ilmek düz. Bu modelde ters örgü hiç yok. Önde de arkada da düz örülüyor.
İpi benden yana aldım. Bu ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmeğimi düz. İpi benden yana aldım. Bu ilmeği örmeden sağ şişimi geçirdim. Kenar ilmeğimi de burada şöyle ters ördüm. Evet, modeli iki kez tekrar ettik. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Modelimiz bundan ibaret. Yapım oldukça kolay. Şöyle üst üste gelince de model daha da güzel anlaşılıyor. Ben büyük bir parçada denemiştim modelimizi. Bir de onu göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Şöyle ajurlu, çok zarif bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. İki renkle de gayet güzel oldu. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden etol şal yapabilirsiniz. Yine anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Yazlık bluzlarınızda koton iplerle deneyebilirsiniz. Şöyle bol ajurlu bir model zaten. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.